Kemah Yücebelen köyünde emekli 66 yaşında bir vatandaşım. Mayıs'ta köye geliyorum. 12. ayda şehire dönüyorum. Köyümde 3-5 kök bostan, domates, biber yetiştiriyorum. Gördüğünüz mamul aşı karpuzu Kemah Yücebelen köyünde yetişmektedir. Saygılarımla.
Kışa döndü yaz baharım, talan oldu evim barkım. Ne tez bitti bu genç ömrüm, ne ay belli ne yıl belli. Çabuk geçti senelerim, bir bir gitti sevenlerim. Dünya benim diyenlerin sonu topraklarda belli. Çabuk geçti senelerim, bir bir gitti sevenlerim. Dünya benim diyenlerin sonu topraklarda belli. Kimseye kalmaz bu dünya, aslında görüyoruz rüya. Servet toplamışız güya, ne götürdüğümüz belli. Hayat çok zor yordu beni, yüzümde çizgiler belli. Yaş oldu 49-50, varacağımız yer belli.